Bugün Silivri'de ev lezzetlerinin en lezzetli yapıldığı yerde Şakir Usta'dayız. Burası yeni bir mekan değil, Silivri'nin en eskilerinden. Burası renkli binaların orada, dere kenarında. Bugün yemek olarak neler yapılmış, hangi çeşitler var, hadi gelin hep birlikte bir bakalım. Şakir Usta, bugün neler yaptın, neler pişirdin?
Bugün şöyle bir başlayalım. E, kuru fasulyeden başlayalım. Bir de milli yemeğimiz, vazgeçilmez bir kuru fasulyemiz. Ayrıca e, kuru köftemiz var. Yağla ve unla pişiyor. Nefis bir şeydir. E, artı arnavut ciğerimiz var. Ama her yerde yenmez de. Tavuk ciğeri ama güzeldir. Nefis bir şeydir. Artı e, ızgara köftemiz var. Çiftli köftemiz var. Gene sebzeyle, kabakla, sebzeyle harmanlanmış, fırınlanmış güzel. Artı ıspanak milli yemeğimiz gene tekrar. E, fırın tavuğumuz var. E, soslu patlıcan eşsiz ve güzel bir şeydir. Leziz bir şeydir. Fırın kanadımız var. Onun yanı tarafta e, kelle paça çorbamız var.
Yani daha ne olsun, çeşit çeşit bir sürü yemek, hepsi çok lezzetli görünüyor.
Ya, pilavımız. Teşekkür ettim. Sağ olun.
Sıcacık tabaklar, doyurucu lezzetler. Şimdi yemeği tadımlayalım. Çok lezzetli. Silivri'de oturup da hala Şakir Usta'yı denemeyenler var mı? Sizler de buraya gelin, bu lezzetli yemeklerin tadına bakın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Videoyu beğenip yorum yapıp Silivrililer T V'yi takip etmeyi unutmayın.